Artının a'sı, aşının a'sı. Bu çok güzel.
Olamaz Luna. Acaba Clyde virüs kaptı da hasta mı oldu?
Endişelenecek bir şey yok. Virüs değil bu. Clyde hasta değil. O iyi değil mi Clyde?
<laughs> Clyde sapasağlam cidden.
<laughs> Ha?
Hı hı.
Ama Clyde kısa süre önce sürekli hapşırıp duruyordu. Ne olmuş olabilir?
Alerjiden olmalı herhalde. Çiçeklerle bir şeyler yaptığınızı söylememiş miydiniz? Baksana Clyde, bütün aşılarını oldun.
<laughs> Clyde'ın aşı kartı varmış demek.
Clyde'ın, Luna'nın, babanın, benim ve senin de var.
Öyle mi? Görebilir miyim?
İşte buradalar. Kartlarınızı görmek isteyeceğinizi tahmin etmiştim.
Ha. Ben çok aşı olmuşum. Çoğunu olmuşum. Bu kadarını hatırlamıyorum bile.
<laughs> Çünkü bu aşıların bir kısmını bebekken olmuşuz Jüpiter. Bu yüzden hatırlamıyoruz.
Sende daha çok var ama. Neden benden daha fazla aşı oldun?
Çünkü büyüdükçe yaptırdığımız birçok aşı var Jüpiter.
Luna, sen de bu aşıyı yaptırmış mısın?
Elbette Jüpiter. Peki sen bunu yaptırmış mısın? M, M, R.
Ne?
MMR Jüpiter, sizi kızamık, kaba kulak ve kızamıkçıktan koruyan aşının ta kendi işte.
Hiç kaba kulak geçirmedim.
Evet, bunu aşıya borçlusun tatlım.
O zaman belirli bir virüse karşı aşı olduğumuzda virüsü kapmıyor muyuz?
Evet, aşı koruyor işte.
Ama aşılar bunu nasıl yapıyor?
Sanırım bu. Güzel soru. Evet Jüpiter. Acaba aşılar nasıl işliyor merak ediyorum. Artık bunu bilmediğimi anladım çünkü. Anladın mı? <laughs> Bunu öğrenmem gerek. Burada neler oluyor?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim neymiş anlayalım.
O şey gerçek aşı değildi Clyde. <laughs> Millet, araştırma malzemesi getirmenizi istemiştim. Üzerimde ne kadar virüs bulabileceğinizi görmek istiyorum.
<laughs> Onun üzerinde virüs mü var?
Beni dinleyin şimdi. Bir virüs bulalım ve onu yakından, bu virüsü çok yakından inceleyelim. Sonra da hangi aşının bizi virüse karşı koruduğunu bulabiliriz. Ben bunun üzerinde hiç virüs göremiyorum.
Üzerinde virüs olmayabilir tabii ama her şeyi böyle kocaman görebilmek güzelmiş.
Clyde, oyuncağını ödünç alabilir miyim lütfen? Hadi araştıralım. Sanırım ben görüyorum bilim insanları. Yakınlaştır, yakınlaştır.
Sanırım bu sadece gelincik kurabiyesinden kırıntı.
Virüs yok evet. Bayrex'in üzerinde de denememize gerek yok.
Evet, Bayrex hasta bile görünmüyor zaten. Şimdi ne olacak?
Şimdi hep beraber aşıların nasıl işlediğini öğrenmemiz gerek. Bu nasıl olacak dersin? Hep beraber virüs olduğumuzu hayal edeceğiz.
Evet.
Hey!
Virüs olduk millet.
Evet.
Sanırım şu anda insan vücudunun içindeyiz.
Olumlu Clyde.
Clyde değil Luna. Gelincik o virüs Clyde.
<laughs> Oh, oh, oh.
Ne kadar küçük olduğumuza bakın.
<laughs> Bak, etrafta dolaşan başka Luna virüsler de var.
No. Haklısın. Çok fazla var. 1 Luna, 2, 3, 4.
Dolu. Clyde, artık senden de bir sürü var bak.
Hı? Oh.
İlginçmiş.
Ben de çoklu virüs Jüpiter'im tabii. Hadi o zaman.
Ha, oh, ha?
Harika. Borazan çalıyor. Evet. Sizce bu vücudun kralı şu anda bizimle tanışmaya mı geliyor yani?
Bunu söylemek istemezdim Jüpiter ama bu borazan sesi bana daha çok atak çağrısı gibi geldi.
Aa, çok havalı bir şey. İnsan vücudunun içindeki bir şeyler bizi atmak istiyor demek.
Hı? Sence bu güzel bir şey mi yani?
Ha, demek sizsiniz. Davetsiz virüsler sizi.
Hı?
Ne hakla buraya geri gelirsiniz?
Hı?
Çıkın buradan ve bir daha sakın geri dönmeyin.
Hı?
Gidin buradan.
Amanın, misafire böyle mi davranılır?
Neden buraya geri geldiğimizi söyledin acaba? Bizi tanıyor musun?
Ne? Tabii ki sizi tanıyoruz. Siz aşıyla vücuda giren virüslersiniz. Sizden çok daha azı gelmişti ama. Bu yüzden artık girişinize izin verilmiyor.
Peki siz kimsiniz?
Hmm.
Biz beyaz kan hücreleriyiz.
Hı?
Biz insan vücudunu sizin gibi virüslere karşı koruyan hücre grubuyuz.
Oldukça beceriklisiniz ama yine de etrafta bizden bir sürü virüs görüyorum.
Çünkü şu anda onların gelmesini bekliyoruz o yüzden.
Onlar kim?
Onlar...
Onlar antikorlar tabii.
Vay, süper kahraman gibi görünüyorlar.
Burada hepimiz birer kahramanız aslında ama asıl süper kahraman bağışıklık sistemi. Ho ho ho! Gösteriye hazırlansanız iyi olur.
Gösteri mi?
Bağışıklık sistemi hazır ve yerini de aldı. Bu davetsiz misafirleri buradan çıkarma zamanı. Dikkat edin, bu vücut tüm aşılarını yaptırdığından bu iş uzun sürmez. Kısa sürede kaybedeceksiniz.
Cesaret verici gerçekten.
Bu gerçekten de harika bir deneyim.
Çıkın virüsler, çıkın bakteriler, çıkın mantar, çıkın bakteriler, çıkın bakteriler, çıkın kış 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 kış.
Eğer aşınızı yaptırırsanız
Aşınızı.
O zaman virüs hiçbir şey yapamaz. Sizin antikorlarınızız ve kalacağız. Eğer bir aşı varsa kalacağız. Bu hastalığı yakalayacağız ve durduracağız. Antikorlar mücadeleye devam edecek ve pes etmeyeceğiz. Çıkın virüsler, çıkın bakteriler, çıkın mantar, çıkın bakteriler, çıkın bakteriler, çıkın kış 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 kış. Sizin antikorlarınızız ve kalacağız. Eğer bir aşı varsa kalacağız. Bu hastalığı yakalayacağız ve durduracağız. Antikorlar mücadeleye devam edecek ve pes etmeyeceğiz.
Demek böyleymiş. Aşıların içinde birazcık virüs varmış. Beyaz kan hücreleri de onları tanıyor. Bağışıklık sistemini harekete geçiriyor.
Ve bizi vücuttan atıyor. Ben biraz yorgun hissediyorum açıkçası.
Ben de öyle.
Ben yorgun değilim.
Aa, aa, aa.
Şimdi de atak çağrısı, hadi. Ve şimdi de uyandırmak için çağrı geliyor.
Jüpiter, konser zamanı çağrısını çalabilir misin lütfen?
Tamamdır Luna.
<laughs> Evet uzay istasyonu sakinleri, bugünkü şarkımızı dikkatle dinlemeniz gerek ama başlamadan önce bilmek istiyoruz.
Burada kimin aşı kartı var, öne çıksın.
Benim. Hadi gösteri vakti.
Çıkın virüsler, çıkın bakteriler, çıkın mantar, çık.
Çıkın bakteriler, çıkın mantar, çıkın kış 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 kış.
Eğer aşınızı yaptırırsanız o zaman virüs hiçbir şey yapamaz.
Sizin antikorlarınızız ve kalacağız. Eğer bir aşı varsa kalacağız. Bu hastalığı yakalayacağız ve durduracağız. Antikorlar mücadeleye devam edecek ve pes etmeyeceğiz.
Çıkın virüsler, çıkın bakteriler, çıkın mantar, çık. Çıkın bakteriler, çıkın mantar, çıkın kış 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 kış.
Sizin antikorlarınızız ve kalacağız. Eğer bir aşı varsa kalacağız. Bu hastalığı yakalayacağız ve durduracağız. Antikorlar mücadeleye devam edecek. <laughs> Yeni şeyler öğrenmek ne güzel. Acaba kafamıza ne kadar bilgi sığıyor? Dünyada öğrenmemiz gereken çok fazla bilgi olmalı. Değil mi? Aa, ne çok soru var.
Sevimli ve meraklı, minnoş ve tontiş, Kuzugiller birazdan Minika Çocuk'ta.